Shopify web sitemizi kurduk ve şu an satış yapacak ürünler araştırıyoruz ve niş kategorimizi de bulmuştuk beraber. Fidget Toys kategorisinde ilerleyeceğimize karar verdik. Ama burada alternatif ürün araştırma yöntemlerinden bahsetmek gerekiyor. Burada benim en çok beğendiğim ve gerçekten faydalı olarak ürün fikirleri bulabildiğim iki tane fikirden bahsedeceğim. Birincisi Pinterest'ten ürün bulma, ikincisi de YouTube'dan. İkisiyle de ürün araştırması yapacağız. Burada aslında genel ürün fikrimiz belli ve bu alanda farklı ne kadar ürün var bunları bulmaya çalışacağız. Hemen Pinterest'te başlayalım. Pinterest biliyorsunuz genel itibariyle zaten böyle farklı ürünlerin ortaya çıktığı, trendlerin ortaya çıktığı güzel bir platform. O yüzden burada araştırmak çok faydalı oluyor. Burada aslında farklı Shopify mağazalarını da bulabiliyorsunuz. O yüzden aslında rakiplerinizi de görmüş oluyorsunuz. Bence faydalı oluyor. O yüzden bir fidget toy yazarak Pinterest içerisinde bir araştırma yapalım. Evet, Amazon'da bulduğumuza benzer çeşitler var. Bakın bu ürün mesela Amazon'daymış. Bu ürün mesela farklı bir web sitede my sensory tools nokta com diye bir site. Güzel bir ürün. Bulmuştuk zaten bunu. Muhtemelen yine bir AliExpress'ten alıp gönderme şeklinde yapan bir site olabilir. Bakın bize benzer bir site gibi görünüyor. Bakın en aşağıya geldim. Powered by Shopify yazıyor. Yani aslında bir rakibimizi bulmuş olduk. Bu şekilde sensörlü oyuncaklara odaklanmış, bizim benzer kategorilerimizde ürünler satan bir satıcı. Bu şekilde rakiplerimizden de ürünler bulabiliriz bakın. Farklı farklı fidget toy'lardan ürünler ortaya çıkarmışlar. Ama bence en iyisi bu mağazayı bence kaydedelim. Benzer rakiplerimizden neler çıkarabiliriz, ilerleriz bu şekilde. Başka ürün fikirlerine bakalım. Şu ürün fikri güzel. Bunu mağazamıza zaten eklemiştik. Şu şekilde setler güzel. Şunlar bakın. Burada zaten bu konuyla alakalı videolar var bakın. Zaten genelde videolar daha etkili oluyor. Bakın videosunu çekmişler. Bunun nasıl kullanılacağı alakalı. Bakın Amazon'daki linkini de paylaşmışlar. Ama tabii Amazon'da değil de biz kendi pazarımızda satacağız. Kendi web sitemizde satacağız. Başka ürünler var mı? Bakalım mesela bu da Etsy'de satılıyormuş. Şu at olanı görmemiştik. Güzel, unicorn diyorlar onlara. Bunlar olabilir. Mesela Etsy'de de bu ürünlere bakalım. Bakın böyle bir set yirmi bir yirmi dokuza satılıyormuş. AliExpress'te çok daha uygunu alıp Etsy'de satıyorlar mesela bu ürünleri. Etsy'de de satabilirsiniz. Yani birçok platform var biliyorsunuz. Buralarda ürün fikirleri bulmak bizim amacımız. Şu ürün fikri güzelmiş aslında. Bunu save edelim. Yani Pinterest'te kendi ekranımıza dahil ediyoruz ve burada daha sonra kullanabiliyoruz. Şu ürün de güzel. Bakın Full Sensory Play diye bir mağazaymış bu da. Açıyorum mağazasını. Evet, yine benzer bir mağaza. Genel mağazanın içerisine bakalım. Evet, sensörlü oyuncaklar satan bir mağaza.
Devam edelim. Başka hangi ürün fikirleri varmış? Bakın Pinterest'te görüyorsunuz farklı farklı ürünler karşımıza çıkıyor. Şunu AliExpress'te bulmuştuk. Bakın yine Etsy'de satıyor. Hemen bakalım ne kadarmış. Bakın yirmi yedi dolara satılıyor. Biz bunun şeyde de bulmuştuk. Bakın aynısı sıfır nokta sıfır bir dolar. Yani kargosuyla beraber gerçekten üç dört dolara mal edebileceğiniz bir ürün. Burada bakın yirmi yedi dolara Etsy'de satılıyormuş. Bu şekilde işte biz de kendi sitemizde böyle satacağız. Gerçekten karlı bir satış olacağını düşünüyorum. Bu ürünleri zaten bulmuştuk. Ekledik zaten AliExpress'ten. Bakalım başka ürün fikri var mı? Aşağı doğru iniyorum. Kalpliler var. Başka AliExpress'te görmediğimiz ama ürünü gördüğümüzde çok güzelmiş dedirtecek ürünler bulmaya çalışıyoruz. Mesela şunu bulmamıştık. Bunu da yine kaydedelim. Bu da Etsy'deymiş yine. Bu tür ürünler var ama farklı şekillerde üretmek bir fark yaratabilir. Başka hangi ürünler varmış bakalım. Şu şekilde bir Etsy'de ürün var. Bakın kırk dört dolara satılıyor. Aslında benim de düşüncem bu şekilde. Böyle bir set üzerinden kırk kırk beş dolara bu ürünleri satmak istiyorum. Bence bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Etsy'de bu ürüne bakalım. Yine bunu da kaydedelim diye düşünüyorum. Bakın Etsy'de gerçekten bu ürün bu kadar fiyata satılıyor. Ama AliExpress'te baktığınızda gerçekten bu şekilde setlerin fiyatları o kadar da pahalı değil. altı, yedi, on, on iki dolarlara muhtemelen bu ürünleri alabiliyor olacağız. Bunu da kaydedelim. Şurada sağda kaydette basıyorum. Devam edelim. Başka hangi ürün fikri varmış? Farklı bir ürün var mı diye bakıyorum. Şunlardan ekledik zaten. Walmart'taymış bu üründe. Başka aslında burada rakiplerimiz var mı onlara da bakıyoruz. Belki de bizimle aynı şeyi yapan satıcılar da bulabiliriz. Devam ediyorum. Evet, genelde benzer ürünler karşımıza çıktı. Beğendiğimiz ürünleri eklemiş olduk aslında. Şimdi yapacağımız şey de bir diğer ürün araştırma yöntemi olacak. O da YouTube'dan işlem yapmak. YouTube'da herhangi bir araştırma yaparak ilerleyebilirsiniz. Mesela bizim araştırmamız Fidget Toys olabilir veya Best Toys olabilir. Bu şekilde bir arama yaptığımızda zaten karşımıza büyük ihtimalle benzer ürünler çıkacaktır. Best Toys diyelim şöyle. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir bu şekilde bir şeyler yazabiliriz. Filtreleme bölümünde şunu yapmak lazım. Son günlerde, son yıllarda öne çıkan ürünler bizim için önemli. O yüzden bu şekilde bakmakta fayda var. Tabii dediğim gibi bizim kategorimiz şu ürünlerdi. Bakın ha, bizim ürünü bulmuş olduk bakın.
sekiz Best Fidget Toys Review. Bunlar çok güzel oluyor. Neden? Çünkü bu şekilde ürün bulduğunuzda hemen bu ürüne bir tıklayalım. Burada bakın tanıtımını yapıyor ürünün. Aşağı tarafta da bu ürünlerin linkleri oluyor genel itibariyle. Bakın bu ürünü şuradan alabilirsiniz diyor. Hemen nereye gönderdiğine bakalım. Genelde kendi sitelerine bakın. Ha, burada bir tane mağaza bulmuş olduk. Büyük ihtimalle bu da bir Shopify mağazası. Bu şekilde bir ürün satışı yapıyor ve ürünle alakalı yorum yapmış, işte ürünü anlatmış, güzel şekilde tanımlamışlar. Bu şekilde ürünler bulup bu şekilde videoların altındaki ürünlere bakarak farklı ürün fikirleri bulabilirsiniz. Çünkü bu bir yöntem. Bu şekilde biz de YouTuber'lara veya başka platformlarda Instagram, TikTok gibi uygulamalarda mikro influencer'lara veya influencer'lara ürünümüzü tanıtmak için göndereceğiz. Bu şekilde de ürün bulma yapabiliyorsunuz. Buradaki videoların altına tıkladığınızda o ürünlerin tanıtımı yapanlar zaten linkle yönlendiriyorlar. Affiliate şeklinde siz de bu şekilde yaparak satışlarınızı arttırabilirsiniz. Biz de bunu yapacağız. Influencer'lar ayarlayıp bu şekilde ilerleyeceğiz. Mesela bizimle benzer şekilde ürünleri satan bir mağaza karşımıza geldi. Bakın bu ürünleri satan bu mağazanın büyük ihtimalle yine Shopify altyapısı olduğunu düşünüyorum. Şurada yazar genelde ama yazmıyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela sağ tıklayın. View Page Source dediğinizde arka planı görürsünüz. Burada Kontrol F veya C M D F yazdığınızda bakın Shopify yazdığınızda zaten Shopify yazan birçok şey çıkacaktır. Bu demektir ki bu web sitesi Shopify altyapısıyla yapılmış. Bu şekilde bakın bu ürünler demek ki satıyor ve buraya koymuşlar. Bence güzel bir alan bulduk. Denemek lazım. Deneme yaptıktan sonra başarılı olacağımızı düşünüyorum. Eğer başarılı olamazsak, yani bu ürünlerden on tane on beş tane ürün denedik. Hiçbiri güzel ürün olmadı. Hemen niş alanımızı değiştirebiliriz. Mesela şu an fidget toy kategorisinde ilerliyoruz. Yine oyuncak kategorisinde ahşap oyuncaklara yönelebiliriz. O şekilde ilerleyebiliriz. Şu anlık sizlere iki tane ürün araştırma yönteminden bahsetmiş oldum. Pinterest ve YouTube'dan. Zaten daha öncesinde Emparazon uygulamasını kullandık. AliExpress kullandık. Oberlo'dan ürünler yükledik ve bazı ürünleri eklemiş olduk. Bu şekilde farklı ürün fikirleri de bulduk. Bunları yavaş yavaş sitemize oluşturuyoruz. Bir sonraki bölümde farklı, yani toy kategorisinde olan mağazaları nasıl bulacağınızdan bahsedeceğim. Yani rakiplerimizi bulacağız. Oyuncak kategorisinde satış yapan rakiplerimizi nasıl bulacağımızı anlatacağım. Görüşmek üzere.